بسم الله الرحمن الرحيم رحمن ورحيم olan الله عظيم يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد <نسجد> كفروا <مراك> بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول واياكم ان تؤمنوا بالله ربكم ان كنتم خرجتم جهادا, إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي

siz onlara sevgi sunuyorsunuz. Rasulullahı ve sizi sırf Rabbiniz olan Allah'a inandığınız için vatanınızdan kovuyorlar. Siz benim yolumda cihad etmek ve benim rızamı kazanmak için yurdunuzdan çıkarılmayı göze aldıysanız, nasıl olur da onlara sevgi gösterip sır verirsiniz? Halbuki ben sizin gizlediğiniz ve açıkladığınız her şeyi bilmekteyim.''

eğer size karşı ellerine bir fırsat geçerse size düşman kesilirler. Ellerini de dillerini de size fenalık etmek için uzatırlar ve sizin de kafir olmanızı canı gönülden isterler. Lâ tenfa'ukum yevme'l ne hısımlarınızın, ne de evlatlarınızın kıyamet günü size faydası olur. Allah, kıyamet günü aranızda hükmeder. İtaat edenleri cennete, kafir ve asileri cehenneme gönderir. Allah, yaptığınız her şeyi görür. قَدْ كَانَتْ لَكُمْ حَسَنَةٌ فِي إِذْ قَالُوا لِقَوْمِهِمْ إِنَّا بُرَآءُ مِنْكُمْ وَمِمَّا تَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ إِنَّا بُرَآءُ مِنْكُمْ وَمِمَّا تَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ كَفَرْنَا بِكُمْ وَبَدَا بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمُ الْعَدَاوَةُ وَالْبَغْضَاءُ أَبَدًا أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير إبراهيم ده ve onunla beraber olanlarda size güzel bir örnek vardır. Hani onlar hemşehrilerine şöyle demişlerdi. Bizim ne sizinle ne de Allah'tan başka ibadet ettiğiniz şeriklerinizle hiçbir ilişiğimiz kalmamıştır. Siz Allah'ın tek ilah olduğuna inanmadıkça biz sizi reddediyor, bizimle sizin aranızda ebedi olarak düşmanlık ve nefret meydana geldiğini ilan ediyoruz. Ne var ki İbrahim babasına senin için Rabbimden af dileyeceğim. Bununla beraber Allah'ın senin hakkında dilediği hiçbir şeyi önlemem mümkün değildir." demesi başka. Onun ve beraberinde olanların duası şudur: Ey yüce Rabbimiz, yalnız sana güvenip dayandık, sana yöneldik ve sonunda da senin huzuruna varacağız. Rabbena la tec'alna fitneten lillezine keferu ve gfir lana Rabbena inneke entel azizul hakim. Ey ulu Rabbimiz! Bizi kafirlere deneme konusu kılma. Affet bizi. Çünkü sen aziz ve hakimsin. Mutlak galip, tam hüküm ve hikmet sahibisin. Onlar da Onlarda sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı arzu edenler için güzel bir örnek vardır. Ama kim de aksine giderse, Bilsin ki Allah gani ve hamittir. Hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Her türlü hamd ve övgü ona mahsustur. Asallahu en yec'al beynekum ve beynellezine adeytum minhum mevadde. Vallahu kadir. Vallahu gafurur rahim. Umulur ki Allah sizinle düşmanlarınız arasında bir sevgi ve yakınlık kurar çünkü Allah her şeye kadirdir Allah gafurdur rahimdir la yanha'kumullah 'anillezine lem yuqatilukum fid-dini ve lem yukhricukum min diyarikum en ve lem yukhricukum min diyarikum ve Dininizden ötürü sizinle savaşmayan, sizi yerinizden gördüğünüzden etmeyen kafirlere gelince, Allah sizi onlara iyilik etmeden, adalet ve insaf gözetmeden menetmez. Çünkü Allah adil olanları sever. انما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين واخرجوكم من دياركم وظاهروا على اخراجكم ان تولوهم ومن يتولهم فاولئك هم الظالمون الله sadece دين ötürü sizinle sizi yerinizden, yurdunuzdan kovan ve kovulmanıza destek veren kâfirleri dost edinmenizi men eder. Her kim onları dost edinirse, işte onlar, zalimlerin ta kendileridir. Yâ eyyuhâllezîne âmenû! İdâ câekumul mu'minâtu muhâcirât! إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن الله أعلم بإيمانهن فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن وآتوهم ما ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهم ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا ذلكم حكم الله يحكم بينكم والله عليم حكيم Ey iman edenler, mümin hanımlar size katılmak üzere hicret etmiş olarak geldiklerinde onları imtihan edin. Gerçi Allah onların imanlarını pek iyi bilir. Ama siz de onların mümin olduklarını anlarsanız artık onları kâfirlere geri göndermeyin. Bundan böyle bu hanımlar kâfir kocalarına, kâfir kocaları da bu hanımlara helal olmazlar. Bununla beraber, kocalarına da vermiş oldukları mehirleri, siz iade ediniz. Kendilerine mehirlerini vererek, bu kadınlarla evlenmenizde bir sakınca yoktur. Kafir kadınların nikahınızda tutmayın. Onlara harcadığınız mehri, varacakları kafir kocalarından isteyin. Kafirler de, İslam'a girip sizinle evlenen eşlerine sarf etmiş oldukları mehri, sizden geri istesinler.'' Allah'ın hükmü budur. Aranızda o hükmeder. Zira Allah her şeyi hakkıyla bilir, tam hüküm ve hikmet sahibidir. وَاِنْ فَاتَكُمْ شَيْءٌ مِّنْ اَزْوَاجِكُمْ اِلَى الْكُفَّارِ فَعَاقَبْتُمْ فَآتُوا الَّذ۪ينَ ذَهَبَتْ اَزْوَاجُهُمْ مِثْلَ مَا أَنْفَقُوا eğer eşlerinizden biri dinden dönüp kafirlere kaçar da sonra yaptığınız savaşta siz galip gelirseniz, eşleri gitmiş olan kocalara ganimet malından harcadıkları mehir kadar verin. İnandığınız Allah'a karşı gelmekten sakının. Ya <laughs> النبي اذا جاءك المؤمنات يبايعنك على ان لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن اولادهن ولا ياتين ببهتان ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهم وأرجلهم ولا يعصينك في معروف فبايعهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم Ey Peygamber! Mü'min hanımlar, Allah'a hiçbir surette ortak tanımamak, hırsızlık yapmamak zina etmemek çocuklarını öldürmemek hiç yoktan yalan uydurup iftira atmamak bulduğu bir çocuğu kocasına isnad etmemek veya gayrimeşru bir çocuk dünyaya getirip onu kocasına mal etmemek senin kendilerine emredeceğin meşru olan herhangi bir konuda sana karşı gelmemek hususlarında sana biat etmeye geldiklerinde sen de onların biatlarını kabul et ve onlar için Allah'tan af dile çünkü Allah gafurdur rahimdir. Ya eyullezine amenu la tetevellu kavmen ghadiba Allahu aleyhim kad yaisu minel ahireti kama yaisu el kuffaru min ashabil kubur Ey iman edenler Allah'ın kendilerine gazap ettiği bir güruhu dost edinmeyin. Onlar ki ölüp kabre giren bir kafir nasıl ahiret mutluluğundan ümidini kesmişse, kendileri de ahiretten öyle ümitlerini kesmişlerdir.''